Abi anneme muz sokar mısın?
Gene mi geldin? Amına kodum. Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Abi anneme muz sokar mısın? Abi anneme muz sokar mısın? Abi anneme muz sokar mısın?
Annenin göt deliğine muz sokayım. Gene mi geldin? Amına kodumun çocuğu. Sen önce çocuğunu da piç. Hayır, piç kurusunun parası da bitmiyor ha. Yemin ediyorum ibnenin para da bitmiyor ya. Tam böyle diyorum ki şu amını ızdırabını siktiğimin çocuğundan tam diyorum kurtuldum, geliyor.
Abi anneme muz sokar mısın?
Al işte amına koyayım.